Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Berke ile birlikte Yaban Ateşi Operasyonu dördüncü bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vertigo map'indeyiz. Negev ile beş kill alacağız fakat hiç de göründüğü kadar kolay değil. Bir tane Commander var arkadaşlar. Bu Commander bizim biraz <laughs> ortalığı paramparça yapacak. Kesin garantisini veriyorum. Hiç de göründüğü kadar kolay bir görev değil. Berke senin tarafından gelecekler büyük ihtimalle. Alandan çıktık.
Yo, buradan gelen yok.
Ha, büyük ihtimalle oradan heh.
Büyük konuşmayacaksın işte bak. Büyük konuşmayacaksın. Bak bak aç köpeğe bak. Kaybol kaybol kaybol.
<laughs> Kill, kill çalma keyif. Buradan ses geliyor gibi. Hı. Evet, evet. Süper. Evet, birinci round kolay. Tabi bunu e, herkes yapabilir. Ama üçüncü round hayat bitirir. <laughs> Bizi izleyip de bu görevlere yapan varsa bu haritaya dikkat yani. Cidden diyorum, dikkat etsin yani.
Şu otuz tane A P'li görevle bu nefret ettirdi.
Abi adamlar karşıdaymış. Ben ee, geç fark ettim onu. Başka yere bakıyordum. Berke sakin. Abi bir F P S düştü. Ama videoda sanmıyorum düşeceğini. Etkisi olmadı büyük ihtimalle. Yalnız burada cidden bir smoke'da F P S düşüyormuş. Bir de ben pencereli oynuyorum arkadaşlar. O yüzden olabilir.
Şimdi silahla gelecekler değil mi?
Belki aynen de. Benim olduğum kısımdan bir ses geldi gibi. Yanlış duymadıysam.
Ben hiç ses alamıyorum kulaklık falan yok.
İleriden gelirlerse ayva yedik yalnız.
Nasıl görev?
Samet burada, Samet Samet. Hepsinden can, hepsine vurdum, hepsini alırsın.
Var ya hani inan, bir an inanmadım alacağıma ama <laughs> kanka galiler var, al onları. Ha ha.
Ya sana dedim bir ya, hepsine vurdum diye.
Aha Negev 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 Negev. Negev aldım.
Yok ki
Oh son saniye. Son saniye. Berke Commander geliyor Berke.
S S C alacağım ben ya. Kafa çalışacağım.
Berke sakın gösterme kanka. Bence gösterme. Berke benim olduğum kısım. Geldi. Commander geliyor. Berke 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 geliyor.
Çekil çekil.
Berke geliyor. Çalış. Berke gösterme, gösterme abi, abi gösterme. Gösterme.
Vurdum.
Gösterme. Gösterme.
Girdi.
Berke, Berke aldık. Abi.
Helal be.
<laughs> Abi. Aldık. <laughs> Aman Allah'ım.
Bunun silah nerede?
İnanamıyorum. Berke son kill.
Al al al.
Hadi son kill. Hadi son kill abi. İnanamıyorum ya. Cidden bizi dün <laughs> dünden beri paramparça yaptı bu herif ya.
İki gün sonra
Yalnız ben göstermeyeyim, sen de gösterme, ses kas. Bırak gelsinler alana. Kanka. Sol taraftan geliyorlar. Bir kişi ya. Geldi. Geldi. Bu kadar. Evet arkadaşlar.
helal.
<laughs> Videomuz çok kısa sürdü.
Sonunda be.
Yani sonunda abi ya. Ya dünden beri uğraşıyoruz ya. Bittik ya. <laughs> Berke de paramparça oldu.
Yeter ya.
Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah diğer videolarda gelecek arkadaşlar.
Çok şükür.
<laughs> Başarabilirsek. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Görüşmek üzere.